Bir kreşte oyun ablaları tarafından bir etkinliğe katılan İnci, Burcu ve Metehan aşağıda yeterli sayıda verilen kendi aralarında özdeş kırmızı ve yeşil geometrik şekilleri raflara yerleştirecektir. Burcu birinci rafa, Metehan ikinci rafa, İnci ise üçüncü rafa dizecekler. Buna göre birinci rafa bu şekillerde on iki tane kırmızı üçgenleri tam olarak sığdırabilen İnci, yukarıdaki verilenlere göre boş bir rafa yeşil karelerden en çok kaç tane sığdırabilir? Öncelikle burada e, kırmızılara K, yeşillere Y dedim. iki tane kırmızı artı dört tane yeşil artı kırk sekiz eşittir dört tane yeşil artı üç tane kırmızı artı otuz altı. Bunlar birbirini götürdü. Buradan otuz altıyı karşıya attığımızda kırmızının bir tanesinin on iki santim olduğunu öğrendik. Birinci rafa on iki tane kırmızı sığabiliyordu. on iki tane kırmızıdan on iki çarpı on iki rafların uzunluğunun yüz kırk dört olduğunu bulduk. Daha sonra bir tanesini de yerine yazalım. Şunlar on iki, on ikiden yirmi dört, kırk sekiz de burada var. yetmiş iki artı dört tane yeşil yüz kırk dörde eşit. Buradan dört y eşittir yetmiş iki. Y'yi on sekiz olarak bulduk. Bize sorduğu şey bir rafa kaç tane yeşil sığar? yüz kırk dört bölü on sekizden sekiz tane sığar. Cevabımız A şıkkı.